Deşifre edilebilmesi için üstüne sağ tıklayıp ses dosyasını deşifre et seçeneğine gelebiliyoruz. Burada hem yukarıda almış olduğumuz ses kaydına ilişkin bir çubuk görünüyor. Hem yine bununla beraber burada seçenekler söz konusu. Bunun bize sağlamış olduğu faydalardan bir tanesi, bu ses kaydını dinlerken sürekli durdurup yazmak zor oluyor. Mümkün olsa hiç durdurmadan bunları deşifre etmek daha uygun oluyor. Ama ses kayıtları da standart değil. Kimi insanlar hızlı konuşuyor, kimileri daha ağır konuşuyor. Dolayısıyla siz de bunu yazıya dökeceğiniz için yazma hızınızla da ilişkili olarak bu oynatım hızını ayarlayabiliyor olmanız çok büyük avantaj. Denetim masası kısmından, yani şuradan sesin, yani bu verinin oynatılma hızını ayarlayabiliyorsunuz. Neredeyse daimi bir şekilde o ses dosyası bitene kadar belki yazmanız mümkün olabilir. Yine tabii ara vermek durumunda olabilirsiniz. Dikkatiniz dağılabilir vesaire. Bir şekilde durdurmanız gerekebilir yani ses kaydını. Bu durumda da tekrar oynattığınızda kaç saniye geriden başlayacağını buradaki çubuktan ayarlıyoruz. Geri sarma aralığı diye şeklinde belirlemiş. Her tekrar oynata bastığınızda iki saniye geri alıp örneğin başlatabilir. Bu da sizin yine yazıyı takip etmeniz açısından kolaylık sağlayan bir araç olarak ön plana çıkıyor. Yani bunun dışında bu kayıt işlemini yaparken burada kısa yolları kullanabiliyoruz. Ama ondan önce otomatik konuşmacı değişiminden bahsedelim. Buradaki I ve R harflerini istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz haliyle. İsim yazabilirsiniz, numara yazabilirsiniz. Nasıl isterseniz burada değişiklik yapabiliyorsunuz. Ve dolayısıyla her yazdığınız, evet, yani burada <laughs> Enter'a bastıktan sonra her yazdığınız değişken diyelim, veri seti, her neyse bu şekilde e, otomatik konuşmacı değişimi açıksa eğer sırasıyla birbirini takip edecek. Bunun dışında otomatik metinlerde de e, faydalanmak mümkün. Bunlar için de şu e, soldaki kısaltmalar, yine bunları siz atayabiliyorsunuz. Örneğin Mordor diyelim şuraya. Kalın bir şekilde bıraksın. Bunları bir kullanalım mesela. Bu otomatinden faydalanabilmek için kısaltma kısmında ne yazıyorsa onu buraya yazıyoruz. Daha sonra çift spacebar yaptığımız zaman, iki boşluk üst üste bıraktığımız zaman e, ile değiştir kısmındaki tanımlanmış yazı burada. Eğer kalın yazılmasını istiyorsanız buradaki kutucuğu da işaretlemek suretiyle ekrana yansımasını sağlayabiliyorsunuz. Yine bir, iki boşluk, iki, iki boşluk bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu da göstermiş olalım. Nihayetinde burada soru cevaplar devam edecek üst üste. Bunları yaptınız. Sonrasında yine buradan da devam edebilirsiniz. Ama onun dışında bunu dışarı aktarıp bir Word dosyası olarak masa üstüne diyelim ki mülakat bir şeklinde kaydetmiş olalım. Bu arada şunu da söylemiş olayım. Buraya müdahale edemediğiniz zaman şu seçenek düzenleme modunun kapalı olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü burada kodlama için pratiklik sağlaması açısından müdahale edilme, edilemez vaziyette oluyor kendisi belge tarayıcısının. Dolayısıyla buna basarak tekrar üzerinde çalışmaya, değişiklik yapmaya devam etmeniz mümkün.